Güvercinler Gökyüzüne. Defne bir sabah uyandığında göğsünde bir farklılık hissetti. Aynaya baktı ve büyük bir şaşkınlıkla annesini çağırdı. Annesi Defne'ye göğsündeki bu durumu doktora göstermeleri gerektiğini söyledi. Ertesi gün Defne ailesiyle birlikte doktora gitti. Doktor bu hastalığı güvercin göğsü olarak tanımlamıştı. Neyse ki erken fark edildiğinde tedavi edilebilen bir hastalıktı bu. Doktor Defne'nin göğsüne bir korse takacağını ve bu hastalığın zamanla geçeceğini söyledi. Defne olanlara bir anlam verememişti, çok şaşkındı. Annesi Defne'ye gülümseyerek göğsüne minik bir güvercinin sığındığını söyledi. Peki ama ne işi vardı bu güvercinin Defne'nin göğsünde? Güvercinlerin yeri gökyüzü değil miydi? Üstelik Defne bu güvercinin vücudunda oluşturduğu farklılığı başkalarından saklamak zorunda hissediyordu. Bu durum onun denize, havuza girmesini, başkasının yanında kıyafet değiştirmesini zorlaştırıyor, utanmasına sebep oluyordu. Defne bir gün köpeği Fındık'la gezmeye çıkmıştı. Düşünceli bir halde yürürken bir anda minik dostuyla birlikte bir çukura düştüler. Ardından kendilerini rayların üzerinde hızla ilerleyen bir vagonun içinde buldular. İçinde kocaman çiçeklerin olduğu uzun bir tünelden geçtiler. Sonunda gecenin karanlığında ışıl ışıl parlayan deniz yıldızlarıyla dolu güzel bir kumsala vardılar. Gökyüzünü kaplayan bulutların altında rengarenk onlarca kuş uçuşuyordu. Defne şaşkınlıkla etrafına bakarken beyaz bir kelebeğin kendisine yaklaştığını gördü. Küçük kelebek Defne'nin göğsüne kondu ve oracıkta kayboluverdi. Bir anda denizin üzerinde altın sarısı taşlarla bezeli bir yol oluştu. Sevimli bir tavşan onlara gidecekleri yolu gösteriyordu. Sonunda irili ufaklı çınar ağaçlarıyla dolu küçük bir adaya vardılar. Büyük bir çınar ağacının önünde durdular. Çınar ağacı Defne'ye bakıp gülümsedi ve yakında göğsündeki güvercine veda edeceğini söyledi. Aniden bir yağmur başladı. Hemen ardından güneş yüzünü gösterdi. Gecenin o karanlığı tamamen kaybolmuştu. Güneşle yağmurun dansı gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı oluşturmuştu. Defne'nin göğsündeki kelebek minik bir güvercinle birlikte kanat çırpıp uzaklaşmaya başladı. Defne yağmur sonrası toprak kokusunu rahatça içine çektiğini fark etti. Göğsündeki hastalık da o kelebekle uçup gitmişti. Büyük Çınar Defne'ye artık gözlerini kapatması gerektiğini söyledi.
Defne gözlerini açtığında kendisini yatağında buldu. Minik arkadaşı Fındık da yatağın ucunda uyuyordu. Biraz sonra annesi odaya girdi ve Defne'ye bugün göğsündeki korseyle vedalaşacağını söyledi. Gökkuşağının bulutların arasında gülümsediği güzel bir gündü. Defne büyük bir mutlulukla pencereyi açtı. Biraz uzakta beyaz bir tavşan Defne'ye el sallıyordu. Tavşan bir anda ormana doğru koşmaya başladı ve ağaçların arasında kayboldu. Tavşanın gözden kaybolmasıyla birlikte yüzlerce güvercin gökyüzüne doğru kanat çırpmaya başladı. Belki de binlerce çocuğun göğsünde gökyüzünde özgürce uçmayı bekleyen bir sürü minik güvercin vardı. Belki de Defne gibi binlerce çocuk göğsüne beyaz, minik bir kelebeğin konmasını bekliyordu.